Kerem gel ya Allah yardım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın emriyle, Peygamberin kalbiyle, Allah'ın cömert marifetiyle, Allah'ın emriyle kızının Umre'yi, Umre'yi Rahimoğlu burada istiyoruz.
Umre'yi beli. E biz de Allah'ın emriyle, Peygamber kavliyle kızımızı inşallah verdik.
Allah'ım hayırlı etsin.
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Allah'ım hayırlı etsin.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmaz inşallah. İnşallah kardeşliğimiz mezara kadar gider inşallah.
Ömür boyu devam eder.
Tabi tabi önemli olan inşallah.
Ne bileyim İnşallah ömür boyu Allah bizi birbirine utandırmaz.
Kardeşliğimiz mezara kadar gider inşallah. Eyvallah. Bu ara akşam
Sağlam, hayırlı bir yuva kurulur.
Allah'ım hayırlı etsin. Bir El Fatiha.
Amin.
Allah rızası için El Fatiha.
Beraber geldiniz.
Yok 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 oldu oldu.
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Bu sizin inşallah mutlu gününüz. Allah daim eder inşallah.
Allah'ım hayırlı etsin.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah'ım hayırlı olsun.
Sağ ol. Hayırlı olsun. Allah'ın utandırmasın. Allah'ım inşallah böyle Allah bizi utandırmasın.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Allah gönlünüze göre verir.
Sevdan kuşlar misali
İnşallah. Allah gönlünüze göre verir oğlum.
gelip kalbime kondu.
İnşallah Allah utandırmaz.
İnşallah.
İnşallah sonu böyle tatlı olur.
Ömrüm kışlar gibiydi, sonsuz bir bahar oldu. Esmer Bir akşam vakti senle yeniden doğdum. Benden çaldıkları unut dedikleri, kaybettiğim kaderi buldum. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen yüreğimden tut.